Sevgili temsilcilerim, sizlere kazancınızı arttıracağınız harika bir yerden bahsetmek istiyorum. Avon Akademi. Evet arkadaşlar, Avon Akademi'ye giren, o sayfaları ziyaret eden ve okuyanlar satışlarını arttırıyor. Nasıl diyeceksiniz? Arkadaşlar, bizler katalogdan satış yapıyoruz değil mi? Ve o katalogdaki ürünleri eğer ki detaylı bilmezsek satışını yapabilir miyiz? Hayır, yapamayız. İşte Avon Akademi'de tam buraya odaklanıyor. Yani ürünler hakkında tüm detayları öğreniyorsunuz. Parfüm notalarını biliyorsunuz. E, hangi krem kimlere verilir veya işte hangi kremin e, yaş sınırları nedir veya makyaj paletlerimizin içerikleri nasıl, parfümlerin, yani bunların hepsi vesaire her şeyi Avon Akademi'de öğreniyorsunuz. Ürün detaylarını da öğrendikçe ne oluyor? Bir yere tanıtıma gittiğinizde inanılmaz derecede güzel bir şekilde ürünleri tanıtabiliyorsunuz ve satışınız da artıyor. Ve arkadaşlar, satış becerilerini de geliştiren o kadar güzel eğitimler var ki, evet, tam aradığınız yer diyebilirim sizlere. Hemen benim videomdan sonra göndereceğim linkle birlikte Avon Akademi'yi ziyaret edin, kazançlarınızı arttırın.